Hepinize merhaba arkadaşlar. 24 saat beyaz videosu çekiyoruz. Arkadaşlar hemen geçiyoruz. Geç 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 geç. <laughs> Ve bugün her zaman gibi güzel, bombastik ve insanların beğeneceği bir video. Bakın üstüm beyaz. Mesela altım. İyiyim bakın. Şöyle gördünüz mü? Aslanı tanıyanlar var mı? Bu yıldız sa su. Ya. Düşüyordu. Ben düşüyor muyum? Hayır. Arkadaşlar sizi kırayım. Ne kırayım lan kendi tabletimi? O kadar da deli değilim. Ulan kırıldı mı? Oha kırılıyor. Yapmayacağım. Bana eğlencesine yapıyorum. Kırılıyor. Arkadaşlar kendi tabletimi kırıyorum ya. Ne bakıyorsunuz? Yapayım ama size. Gelin kimse yok. Sen Arkadaşlar ağzıma bir bakın. Aa. Ne görüyorsunuz? Bunu görüyorsunuz mu? <laughs> Evet. Aa. Arkadaşlar dedim de birazcık şaka olsun diye yaptım. Bakın bunu görüyor musun? Mesela bunu görüyor musunuz mu? Şaka yapıyorum ya. Bakın arkadaşlar bizde hiç manzara yok. Bakın şöyle bir. Bakın arkamızda. Lan git. Git. Güneşten gözükmüyor ama. Bakın bura gölge. Hiç manzara bile yok. Görüşürüz ya. Hava eksi 39 derece. Arkadaşlar annemi tanımak ister misiniz?
Ah neyse arkadaşlar geri geldik. İnşallah.
Ne?
Yüzüne.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu abim az önce göstermedi yüzünü. Şimdi bal gibi görebiliyorsunuz. Yani bakın abi. Bal gibi gördünüz yüzüme. Bu da bakın anne şöyle.
İlk kelimesi bu mu?
Bakın annem.
Ve birden ağzından kaçtı.
Bakın abim bal gibi gözüküyor.
Sünger gibi bir beyni var.
Bu kadar yeter.
Uyanık olsaydı hiç göstermezdi.
Bir aile konferansı teklif.
Aa, bu harika bir fikir.
Bir de bunda ben sözüm Allah düşüyordunuz.
Sorunun nasıl
Hayır, yani kendi ailemde. Bize izin verir misiniz?
Düşürmem lan ben.
Pam ve Dina'yla yalnız konuşmalıyım.
Elbette, elbette.
Ha, annem film izliyormuş.
Acele etmeyin. Hadi tamam.
Neyse.
Hadi.
Allah Allah Allah'ım.
Bu düğünün iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum ve işin aslı bu partilerden gördüklerinden hiç hoşlanmadı.
Ne?
Greg sana hiç Jorge diye birinden bahsetti mi?
Bu kimden bahsettiğini bilmiyorum.
Arkadaşlar ben niye böyle yapıyorum?
Hayır, neden?
Çünkü bence senin nişanlının sana bahsetmediği birkaç küçük sırrı olabilir.
Arkadaşlar biraz buna hiç basmayayım da.
Ve sırlar sır kalmayı pek sevmezler.
Kilit gel. Kilit geldi kilit.
Olamaz. İşte yine başladık. Baba dinle, biliyor musun? Greg'in hiçbir sırrı yok, tamam mı? Ve beni dinle.
Aa, sahi mi?
Düğün olacak.
Bundan emin misin?
Evet, eminim.
Anlıyorum.
Beni dinler misin?
Sıkıştırma.
Ben çocuk değilim.
Eminim.
Bu düğün olacak. Ve bunu ne kadar
Bu kadar
Yani sen eminsin.
çabuk kabul edersen hepimiz
açıklık yeter.
Emin.
için o kadar iyi olur.
Evet, tamam, eminsin.
Seninle konuşamıyorum.
Hayır, beni bekle tatlım.
Ve ben Rose'un yoga hocası olduğundan da emin değilim, biliyor musun?
Gitti.
Jack, davranışlarına dikkat edeceğine söz vermiştin ve o insanlara söylediğin şeyler çok kırıcıydı. Bence şimdi yukarı çıkıp özür dilemen gerek.
Onlardan özür dilemeyeceğim.
Arkadaşlar bakın.
Jack.
Buraya alttan masayı piste kadar getireceğim size.
Yavaş.
Küçük bir kuş bana birinin yakında olacağını söyledi baba.
Anne.
Özür dilerim tatlım ama şu yüze bir bak. Ona nasıl sır saklarım, büyük baba olacağını öyle sevindi ki.
Bana ne diyecek peki? Papiti papa ne dersin? Papiti papa.
Tamam bakın şampanya içmeniz gerekmez, tamam mı?
Neden?
Jack çok kızdı.
Biliyorum, çılgına döndü biraz, deli bir yanı var. Hadi tatlım.
Şimdi gösteriyorum.
Bu hayatta kaç kere büyük anne oldu? Bunu kadeh kaldıracağız.
Tamam güzel ama baba bu bir sır. Jack'e evlenene kadar söyleyemeyiz.
Neden biz dürüst insanlarız? Hayır, bu gizliliğe daha fazla dayanamayacağım. Neden sırf onlar birbirlerinden şaşıyorlar diye kendi sevincimizden
Ben sessiz ol.
Oha.
vazgeçmek zorundayız? Şüş!
Ben
Şüş, şüş, şüş!
Pam'e söz verdim, tamam mı? Öğrenirse kalbinin kırılacağını düşünüyor.
Yani içki içmeyeceğim.
Babam haklı, tamam mı? Bak 21. yüzyılda yaşıyoruz. Evlen ya da evlenme. Babalık korkulacak bir şey yok. Bu senin kendi kanından bir meyve.
Arkadaşlar bunları şimdi.
Ben bunu biraz ver.
Bu senin kanından bir meyve.
Evet.
Ya yeter yeter ya yeter ya.
Bu senin kanından bir meyve.
Ya yeter ya.
Şimdi kadeh kaldıralım, hadi sandviç yapalım.
Evet arkadaşlar.
Annem peynir olmak istiyor.
Allah Allah arkadaşlar.
Ne oldu yine?
Sizi yapbozumu
İyi misin Jacko?
Neyin var, ne oldu?
bozulmuş.
Ben
Ben özür dilemeye geliyordum ama birden belim tutuldu işte.
Arkadaşlar bir abi kardeşinin bu çok mu sever?
O korkunç futbol kazasından beri
Ne yapıyor lan bu koca gözlü?
Evet, hissediyorum. Canın nasıl da düğüm düğüm olmuş. Çok acı çekiyorsun değil mi?
Acı önemli değil. Acıdan ders alınır.
Acı gereksizdir. Parmaklarım duygudur. Hadi kaslarını gevşetebilirim.
Aa, bu gerçekten iyi bir teklif Jack.
Aa, hayır, teşekkür ederim. İyiyim.
Karım harika vücut masajı yapar Jack.
Gerçekten.
İhtiyaç olduğunu sanmıyorum.
Tamam yakışıklı.
Deprem oluyor.
Çıkar gömleği.
Kalmasını tercih ederim.
Aa, hiç şansın yok. Hayır, hayır, hayır. Çıkmak zorunda.
Arkadaşlar deprem oluyor.
Evet.
Ne yapacağımı biliyorsunuz.
Biliyor musun? Çoğu sırt ağrısının sebebi psikolojiktir. Duygusal yüklerimizi tam burada kaslarımızda taşırız. Seni izliyordum Jack. Vücut dilini inceliyordum. Ve sen çok erotik bir erkek.
Şaka arkadaşlar, şaka şaka.
Ama farkında olduğundan emin değilim.
Ben anlamıyor ki.
Bu havayla öğrendiğin bir teknik. Bu Lomi Lomi makarasıdır. Adını Polonez denizinin yumuşak dalgalarından dalgadan ve seni geri çekilir.
Arkadaşlar gerçek oluyor. Tablet de sallanıyor. Arkadaşlar bu sefer ne yapacağımı biliyorsunuz.
Şu anda yaygın
Bu sefer sörf.
Ups, kayalığa çarptılar. Jack Rose, sen kafesteki bir aslansın. Ama aslanlar ömür boyu kapalı kalamaz. Özgür kalmalı, ormanda dolaşmalılar. Özgür ve vahşi olmalılar.
Arkadaşlar. Oha.
Bekliyor.
Ona göre.
Bebeğim kütre. Vücudun benimle konuşuyor. Hareket et, hissedebiliyorum içindeki duyguları serbest bırak Jack. Hadi.
Anne, kes şunu, canını yakıyorsun.
Canını yakmıyorum, ona yardım ediyorum.
Hayır, etme, etme.
Nereye gidiyorsun Jack? Bence hemen ayağa kalkmamalısın Jack. Jack, öğleden sonra bir seans için daha gel. Çok iyi gelecek.
Ne yapıyorsun?
O kadar yakında ki hissedebiliyordum. Ona ulaşmak üzereydim.
Anne, adam ona dokunulmasını sevmiyor.
Çünkü duyguları bir gergedan derisiyle kaplı.
Onu ehlileştirmene gerek yok.
Ona iyilik etmeye çalışıyorum.
Ona bir sörf gibi biniyordun anne.
Yok artık. Arkadaşlar yok artık. Orayı göstermem lazım. Adam şimdi nasıl yiyor? Ben bir de burada sıkıştım. Oha ya. Adamın gizli yeri var.
Foxtrot bir daha ara.
Burası Foxtrot 1.
Foxtrot 1, Gaylord M. Falker ve Jorge Villalobos adında iki kişi için tam karşılaştırmalı DNA analizi istiyorum. Çeviri, George, Kurtlar Evi.
Birkaç hafta sürebilir Noel.
Onaylanmadı Foxtrot 1, 12 saat içinde sonuç istiyorum. Fiziksel kanıtlar bende olacak. Size onları saat 9'da Harry Parker'ın Biscayne Bulvarı'ndaki Güzel Günler Lokantası'nda vereceğim.
Anlaşıldı Noel. Foxtrot 1 kapatıyor.
Aynen. Oldu.
Alo.
Burnett, ben Jack Burns.
Merhaba Jack. Nereden arıyorsun?
Karavanımdayım. Greg'e 3 dakika sonra benimle burada buluşmasını söyler misin?
Karavanında mısın?
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Ama... Hey Gaylord! Jack onunla tam olarak 3 dakika sonra karavanında buluşmanı istiyor. Ve söylemem gerek, Bay Gergin beni gerçekten korkutmaya başladı.
Greg dur bekle. Bak seni ne kadar zorlarsa zorlasın bana söz ver pes etmeyeceksin. Çünkü henüz ona hamile olduğumu söylemeye hazır değilim, tamam mı?
Hey hayatım, hayatım.
Bunun için ne?
İstediğini sorsun. Karşısında bir duvar var.
Arkadaşlar şurada annem gözüküyor. Araya ben bir kapatayım bak.
Şimdi bana romantik bir gecenin nasıl olmasını istediğini göster.
Aa, Jack, şarap ve mumlar mı? Üstelik evlilik yıl dönümümüz bile değil. Ah, buraya gel seni seksi şey. Ah, evet, evet. Ah, Jack.
Oh.
Jack!
Bakma.
Aşağıdayım. Yatağın altında. Aşağıdayım Greg.
Hey!
Gel otur.
Tamam.
Panele dikkat et.
Arkadaşlar ben böyle çekeyim.
Bu inanılmaz.
Anlaşımı göstereyim mi size? Göstereyim mi?
Yani bu senin mobil komuta merkezin ha?
Ne bakıyor? Ne bakıyor? Beni mi döveceğim?
Şu casusluk işleri için değil mi?
Dövemem de zaten.
Evet doğru. Genelde benim yalnız kalıp düşünmeyi sevdiğim bir yer.
Hmm, çok güzel.
Greg, bak.
Evet.
Hatırlarsın hafta içinde seninle aile, miras, çocuklar ve diğer şeyler konusunda bir konuşma yapmıştık.
Ha, evet, elbette hatırlıyorum. Evet.
Bunu sana sadece bir kez soracağım. Olmuş olabilecek şeyler konusunda bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar yok.
Planlanmamış şeyler.
Ben düşmek istiyorum.
Senin kanının meyveleriyle ilgili şeyler.
Düşemiyorum. Bak. Ne yapsam düşerim ama. Oh.
Hayır.
Sodyum pentotal kendi çocuğunu kabul etmiyorsa.
Oha. Arkadaşlar işte hep böyle. Bir düşmek istedim. Düşmek istiyorum.
Jorge Villalobos var.
Allah.
Alo?
Alo Jorge, ben Jack Burns, hatırladın mı?
Geriye kaldı.
Oo evet elbette. Bernie ile eve gelmiştin. Fotoğraf makinesi talebim vardı.
Evet doğru. Dinle, bu gece için planın var mı?
Hayır.
Güzel, çünkü seni bir partiye davet etmek istiyorum.
Arkadaşlar düşmek istiyorum ama benim korkunç
And if you feel like dancing, dance.
maalesef.
And if you feel like falling, fall.
Ben gideyim de
'Cause it will be alright, yeah.
Merhaba hayatım.
Hey, merhaba.
İyi vakit geçiriyor musun?
Ya hayır, pek sayılmaz.
Öyle mi? Aa, hey tatlım, annene hamile olduğumu söyledin mi?
Arkadaşlar bu ne?
Çünkü sürekli karnıma dokunup gülümsüyor.
Burası.
Merhaba, işte böyle.
Ya evet, hayır, ona söylemedim. Sadece tahmin ettim.
Ha.
Ne yaptın?
Evet, sonra da babama söyledim.
Aman tanrım. Kes şunu Bernie. Bernie kes! Ne bu?
Komik değil.
Aa, dur, ben de anneme söyledim.
Ne?
Evet.
Ne? Ya şimdi baban kesinlikle öğrenecek.
Hayır, hayır, hayır. Babamı biliyor, asla söylemez.
Hayır, hayır, bir şeylerden şüpheleniyor ve bu beni...
Evet, merhaba.
Hey.
Merhaba. Tatlım, annene götürsene şunu. Şarap sepesi artık tek içtiği bu.
Tamam. İyi eğlenceler.
Tamam.
Güzel. Güzel parti, değil mi?
İnternetim bitiyor.
Evet, öyle. Çok güzel. Güzel bir havası var. Hiç kuzenlerle tanıştın mı?
İnternetim bittiğinde zaten. Yalan
Evet.
Bazılarıyla tanıştım evet.
şarjım yüzde kaç?
Bazılarıyla.
Gelmiyor.
Dom.
Evet, Don Tucker. Bu babamın kuzeni. Çocukları Randy ve Orny ile tanıştın mı?
Şarjım 68 lan
Randy ve Orny ile tanıştım evet.
Evet.
biliyor mu?
Gel, seni biriyle tanıştıracağım.
Tamam.
Ha işte orada. Gelebilmene sevindim oraya.
Ah, merhaba. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Greg, bu Jorge Villalobos.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Isabel'in oğlu.
Aa, Isabel'in bir oğlu olduğunu bilmiyordum. Ne zaman evlendi?
Ha, annem evli değil.
Babasıyla hiç tanışmamış.
Aa, üzüldüm. Bu çok çok kötü.
Oh, hayır, hayır. Önemli değil. Annem zaten babamın bir çocuğa bakacak kadar olgun olmadığını söylüyor. O yüzden
Evet. Peki siz de nereden tanışıyorsunuz?
Ha, bu genç adam çok iyi bir tamirci ve sadece 15 yaşında, etkileyici değil mi?
Gerçekten mi? 15 mi?
evet.
Çok etkileyici.
Yakışıklı çocuk ha?
Evet.
Neredeyse genç, yarı İspanyol, Marlon Brando gibi.
Arkadaşlar ben uyuyorum.
Evet. Ben sizi yalnız bırakayım. Muhtemelen pek çok ortak yanınız var.
Acaba rahat uyuyabilir miyim?
Daha şey... Ne demek ki 15 yaşındasın.
Çünkü bu sandalye.
Arkadaşlar ben uyuyorum.
Hadi sizi fakirler Kongo.
Tom Collins'i siz mi istediniz?
Taze limon suyuyla mı yapılmış?
Bunlar Bermuda limonları efendim. Kendi ellerimle sıktım. İyi şanslar Noel.
Burası çok romantik, sence de öyle değil mi? Yani ay, deniz. Ne güzel değil mi?
Evet güzel.
Bu gece çok yakışıklısın Jack.
Teşekkür ederim hayatım. Suratlarımı ne yapıyorsun?
Arkadaşlar hep uyuyorum.
Hiç, sadece ben...
Uyuyorum. Mesela annem hala uyuyor. Bir de şu an geziyor.
Tuvalete gitmem gerek, hemen dönüyorum.
Tamam.
Film bitmiş, yeni film açılmış.
Merhaba Greg.
Arkadaşlar çok iyi.
Merhaba Jack.
Oğlunla iyi bir sohbet yapabildin mi?
Jack, bu çocukla daha önce hiç karşılaşmadım.
Parker, sen en başından beri kendini bizden sakladın.
Hayır, saklamadım Jack. Bu sadece senin kaçık teorilerinden biri.
Neyse arkadaşlar.
Greg, hala güven çemberinin içindesin.
Geçmek istemiyorum.
Sana bir şans daha vereceğim. Bunu Pam'den sakladığını kabul etmeye hazır mısın?
Arkadaşlar bacağımı vurdum galiba.
Hayır, saklamadım.
Hiçbir şey saklamıyor musun?
Hayır. Tamam mı?
<laughs> Greg,
Ne saklıyorsun? Elinde ne var?
hiçbir şey.
Jack, aynadan görüyorum. Elinde bir şey var.
Hiç endişelenme Greg.
Bu bir iğne mi?
Evet öyle. Sana sakinleştirici teklif edeceğim.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır yapmıyorum.
Arkadaşlar bak.
<laughs> Jack.
Oh.
Gömleğindeki Tatar sosu.
Tatar sosu mu?
Arkadaşlar bacağım gitti.
Sana çok yüksek yoğunluklu sodyum pentotal enjekte ettim.
Birazcık olacak biraz.
Sokaktaki adı gerçek serum oldu.
Çünkü bakın bu bacağım duruyor.
Birkaç dakika sonra bunları artık alacaksın ve bu gece hayatında ilk kez genç dostun dürüst bir adam olacaksın. Basılmaya devam et.
Dans et küçücük, hadi dans et.
Hey! Merhaba bayan hamile. Nasılsın bakalım?
İyiyim.
Biraz uyuyabilir miyim?
Bu endişeleyim.
Ve şimdi seninle tanışıyorum. Heyecanlı da onunla evlenmekten 2 yıl kaçtım. Çünkü ailelerimizin tanışmasını istemiyordum.
Bazen.
Ne?
Ne?
Ne? Benden hoşlanmıyorsun. Önemli değil. Ben de kırmızı elbisenden hoşlanmıyorum. Seni küçük bir şeytan bebeğe benzetiyor. Ve belki sana Noel hediyesi olarak bir yaba alırım. Ha? Underwood şampunu kutusuna resmini koyarız. Küçük o kasetleri çıkaramadığım için üzgünüm.
Hareket edemiyorum.
Ve ben bir şeyler yapmak istediğimde insanlara küçük hareketler yapmayı beceremiyorum.
Diğer bacağımdan hareket ediyorum.
Biliyor musun? Ben de sana bir işaret yapabilirim.
Oha.
Bu işarete ne dersin?
Ya benim kafam bu kadar mı küçük?
Aa bak Bernie sahneye çıktı. Hadi hadi.
Ve şimdi birkaç şey söylemek üzere gelmiş geçmiş en iyi hemşirelerden biri geliyor.
Oturayım.
Benim oğlum Gaylord Myron Tucker. Hadi hep birlikte alkışlayalım. Alkışlayın onu.
Bernie Fucker. Bu gömleği seviyorum baba. Teşekkür ederim.
Babacığım
Tamam.
Bak.
hareket ediyor.
Harika. Burada sizlerle olmak çok güzel. Çünkü çok yakında hayat denen gemide ikinci kaptanımla birlikte yeni ufuklara yelken açmak üzereyim.
Ah, o artık bu hareket ediyormuş. Bakın burada hiçbir şey yaşanıyor. Ah!
Orada duran genç ve güzel kadın, hey bebeğim.
Ah!
Seni seviyorum hayatım.
Mua. Hala beni düşünerek mastürbasyon yapıyorum.
Greg.
Bekle.
Ne? Bu doğru. Hayatım çok seksisin. Hadi ona bakın.
Çok acıyor.
Şu göğüslere bir bakın.
Çok acıyor. Çok acıyor.
Tanrım. Onları sabunla ovalayıp
Allah!
yapmak istiyorum.
Attım kendimi yere valla.
Bayılıyorum. Tanrım oraya iyice sokulmak ve orada tatile çıkmak istiyorum bebeğim.
Klima da var hemen önümde.
Hayatım.
Oha, video bitecek neredeyse.
Hayatım ne? Özür dilerim, tamam mı? Mükemmel olduğun için özür dilerim.
Ben bitirmeden videonun kendisi bitecek.
Başka kim harika biliyor musunuz? Orada oturan o kadın. Müstakbel kayınvalidem Dina Burns. Dina, Dina Bobina, Bonana, Bana Bobina, Dini, Dina Burns'ı seviyorum. <laughs> Derler ki bir kadın yaşlandığında nasıl olacak öğrenmek isterseniz annesine bakmalıymışsınız. İşte bakıyorum ve hoşuma gidiyor. Hey şuna bakın. Çok hoş. Burns gen havuzunda iyi genler var. Hey, hey sen. Evet sen.
Video bitene kadar. What?
Bekle.
Yanlış yerdeyim.
Ben sana bu genç adam hakkında bir şey söylemek istiyorum.
Video bitene kadar böyle duracağım.
İlk çok tutkulu cinsel uyanışımda bekaretini gerçekten çok güzel olan hizmetçimiz Isabel'e kaptırdım.
Kafam hala gözükmüyor, değil mi?
Tatlım bu geçmişte kaldı. Yani artık niye oturmuyorsun?
Hayır, hayır, hayır tatlım. Çünkü içimi dökmem gerek gerçekten.
Otur.
Bir çocuğumuz oldu. Ve adı Jorge Villalobos. Buraya gel Jorge. Buraya gel hadi. Bu gizem perdesini kaldıralım. İlişkimizin meyvesi işte burada. Hadi ona bir bakın. Yüzüne bakın. Benden. Duygularını kontrol et Jorge. Doğru olduğunu biliyorum. Yo soy tu papá. Gel. Ah, önemli değil. Biliyorum, biliyorum. Çok fazla bilgi. Sindirmeye çalış. Kimin aklına gelirdi? Ha? Hadi çocuğu alkışlayın. Ah, ve Jack. Pam hamile. Fucker bitirdi.
Bu bacağım mı ağrıyormuş? Bunlar bunu ağrımıyormuş.
Güvence ve...
Geçti ha. Bunun ağrısı. Video bitti.
Merhaba.
Merhaba.
Dün gece ne oldu?
Sarhoş olup babama hamile olduğumu söyledim. Jorge adında 15 yaşında bir oğlun olduğunu söyledim. Aa, ve anlaşılan annemden hoşlanıyormuşsun.
Aman tanrım. Ben
Yani bu gerçekten doğru mu?
onu çekici buluyorum, evet.
En azından
Hayır, bana hiç söz etmediğin bir oğlunun olup olmadığı.
hayat
Ve ben hayatım eğer varsa bunu dün geceye kadar hiç duymamıştım. Isabel bana hiçbir şey söylemedi. Yani içtiğimi bile hatırlamıyorum.
Bana gerçeği söylüyorsun değil mi?
Elbette söylüyorum Pam. Seni seviyorum. Sana böyle bir konuda asla yalan söylemem.
Ben de seni seviyorum. Ve Jorge gerçekten oğlunsa onu kabul etmemiz gerekir.
Tamam. Ben Hey, baban hamilelik haberine nasıl tepki verdi ha?
Evet. Beklediğimiz gibi karavanda uyudu. Dün geceden beri kimseyle konuşmadı.
Ben bu adadan ayrılmamız gerek. Hemen karavana gel. Bernard, hemen aracın altından kalk yoksa seni ezeceğim. Hadi.
Kımıldayamıyorum Jack, bunu halletmenin barışçı bir yolu var.
Neler oluyor? Evet, babam gitmek istiyor.
az şey kaldı video bitmesine.
Böyle bir oturma eylemi yapıyor.
Benim de kafa gözükmüyor.
Baba hadi kalk, bu çok saçma.
Sen 60'larda yoktun oğlum.
Hatta ben şimdi bitirsem arkadaşlar bu oyunda
O zaman işleri böyle hallederdim.
Gel, Düğmen, bu adadan gitmek zorundayız.
yaşadım akşama kadar gitmiyormuş.
Burası kötü.
Ben istediğiniz kadar sanıyorum.
Çekil o karavandan aşağı in. Tam bir baş belası gibi davranıyorsun.
Değilmiş. Neyse anlatıyorum. Bak.
Evet, işte böyle Dzeko.
Boom ve volleyball.
Evet.